And they booty poppin'. No gunshots, but they getting low, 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 low.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ceyhun ve Aytunç var. Hoş geldin arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar Skywars'tayız.
Ceyhun'la daha yeni tanıştık.
Aynen abi. Aytunç sen neredesin veya Ceyhun? Ceyhun sen nerede oturuyorsun? Tanıt bize kendini.
Hadi Ceyhun aynı yerdeyiz.
Maraş.
Yan yanayız.
Ceyhun nerelisin?
Maraş.
Maraş dondurması iyidir. Nasıl dondurmalar orada?
Siz orada bol bol e, dondurma yiyorsunuzdur.
Aynen.
Aytunç sen senmişsin, az daha okluyordum seni.
Oklama.
Ah, konuşmayın lan. Ohlama, ohlama. Sinirim bozuyor. Çok sinirlendim bana. Abi bakın kartopu atacağım havaya. Bakın diye, tamam mı?
Gören görsün.
Ay, atıyorum bak, görüyor musunuz?
Hadi.
Görüyorum. Görüyorum.
İşte neredesiniz abi?
Aynen. Karşı, karşımdasın sen. Ceyhun yol yapıyor.
Ben yol yap...
Adam adamlar bak ba- bakıyor mu diye bir baksana.
Al işte adam aşağı düştü salak.
Bir tane adam var da arkada bir şey yapamaz.
E ben yol yapıyorum ortaya bak, beni sakın düşürmeyin. Tamam mı? Taşla.
Ceyhun geldim aşağıya atla yaprak kırarak. Bak benim kırdığım tarafı kır.
Ben ortaya gittim. Ortada targetlanıyorum ben. Şu adamı kesebilirsem. Adam... Ana! Adam yokmuş.
Bak şuradan.
Gel Aytunç.
Gel atla atla atla.
Ben ortadayım abi.
Atla.
Ortada hemen diamond kılıç bulmam gerekiyor. Oo, ben diamond setim.
Gel bak şuradan aşağıya in. Burada da chest var. Hem de iki tane.
Oh.
Birisini sen birisini ben.
Yaya gel, yaya gel. Oha, adama gel, adama, adama gel.
Aa öldü.
Bir tane adam vardı, kestim onu.
Bir adam da aldı. Aynen.
Ben ben yukarıda kalayım, adam gelir diyecektim de sen gel deyince demedim.
Aytunç, sen öldün diye illa videoyu durdurmayacağım. Kusura bakma. Tamam mı?
Aytun şimdi diyecek öyle olsun.
Ne?
Aytun şimdi diyecek bana öyle olsun adamım, öyle olsun.
Ne diyeyim ki?
Eyvah dur kanka. Adam var yanımda. Ay korkuyorum korkuyorum korkuyorum.
Ben az önce atladığımız yere geldim.
Abi öldün mü sen bilerek?
Ben mi?
Evet.
Adam daldı.
Aynen.
O zaman ben kaldım. Tek ben kaldım. Eyvah, eyvah adam bana vuruyor. Adam bana vuruyor.
Bir düşüneyim öldü.
Hayır. Hayır. Abi.
Şu an ne söylediğimi size söylemeyeceğim. Çünkü canınız çeker.
Kestim adamı.
Öldün mü?
Hayır. İnşallah da ölmem, yanıyorum. Canım da çok az. Abi kim gülüyor öyle? Onun tipine bak lan. Oha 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 oha. Ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Bir kalp abi, bir kalp abi, bir kalp. Abi gap, abi gapple. Abi gapple'ları almam gerek. Abi gapple'ları almam gerekiyor oradan.
Kanka altmış üç olmuş. Ay a a lan.
Gapple'ları. Gapple'ları.
Oğlum benim puan eksi bir.
Benimki de eksi bir.
Game of Türk'teyken benimki iki yüz, iki yüzlerdeydi.
Ne?
Puanım.
Benimki A S D'de yazayım. bin dört yüz on dört liram var.
Sen sürekli bu serverde oynamışsın demek.
Pro'yum abi. Bir günde sekiz adam öldürüyorum.
Ne zaman atlıyorsun?
Ben ikili takımı öldürdüm.
Abi üçlü team.
Hayır, üçlü takım.
Üçlü team'di.
O da minicik. Hunger Games.
Hahır Games. Hahır Games.
Tamam, bir elli dokuzluk okum var. Adam nerede? Adamla tek kaldım. Biliyor musunuz? Adamın işte.
Ih!
Sessiz olun abi.
Ih!
Abi susun. Videodayız ya.
Ne ıkınmak da mı serbest değil?
Abi clean up, clean up yapacağım. Clean up yapacağım. Adama arkacılık yapacağım. Clean up, clean up'ı boş vereceğim. Clean up. Clean up'ı boş vereceğim. Kazandım.
Yes.
Hayır, bir kişi daha var.
Emin misin?
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Video altı dakika olmuş. Eyvah. Bir kişi, o kişiyi hemen bulmam gerekiyor.
Aldın mı adamı?
Hayır, diğer adam bakıyorum. Abi çok proyum ben. Allah Allah. Al işte. Düşüyordum az daha.
Seni havada bir de iki kere vurmasın.
Allah, ben adama öyle bir yapmıştım. Havada vurmuştum adamı.
Hayır, okla.
Aynen abi, okla ben de vurdum. Dedim ya sana.
Atladınız mı? Ha, atlamamış.
Abi ya şu adam ben bir bulsam. Bir bulsam.
Ceyhun gel sana bizim e, parkı göstereyim. Bak şimdi ilk buradan buraya.
Ana adam buldum. Adamı buldum gençler. Abi dur, adam buldum.
Çok kolay.
Sessiz olsana Aytunç. Adam buldum, dur dur dur. Gapple yedim. Yenileme iksirini içeyim şöyle. Eyvah. Kuvvet iksirini bastım. Ender Pearl'ü attım adama. Adamın bölgesindeyim. Share away, gonna get away. Kazandım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aslında gelmedik.
Sizi seviyorum. Bye bye.